Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar Binance'dan çok güzel bir airdrop geldi. Arkadaşlar Binance'dan yirmi dolar net e, kazanç elde edebileceğimiz bir airdrop. Videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyip like atarsanız sevinirim. Yaptığım adımları aynı şekilde yaparsanız arkadaşlar yirmi dolar çekilebilir. Bakiye boost alacaksınız arkadaşlar. Ödül ilk elli bin kişi için geçerli. Videoyu iyi izleyin ve katılın arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce Rain borsasının arkadaşlar referans linkini bırakacağım. Kayıt olursanız elli T L değerinde Bitcoin kazanıyorsunuz. bin T L'lik işlem yaparsanız da gene elli T L kazanıyorsunuz. Bunun haricinde e, emekçi borsasında da vadeli işlemler bonusu var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi seksen dolar buradan almışım. İşte buradan aldım e, on dolar. Buradan arkadaşlar yüz dolar alacağım. Yani vadeli işlemlerde işlem hacmi yaparak buralardan e, para topluyorum. Bitget'in videosunu yayınlayacağım. yirmi dolar yatırsanız yirmi dolar veriyor. Bunu da açıklamasına linkini bırakacağım. Şimdi bu otomatik yarışma nedir? Arkadaşlar Bitget'te bir otomatik e, yatırım sistemi var. Bu otomatik yatırım sistemini beraber yapacağız. Bir günlü yaparsanız bir boost, beş güne beş boost, on güne on boost, yirmiye yirmi boost. Şimdi ben burada yirmi günlük açacağım ve yirmi boostluk e, alım yapacağım. Her gün bir dolar, bir dolarlık alım yapacak, yirmi günde tamamlayacak ve yirmi dolarlık alım yapmış olacağım. Karşılığında yirmi boost alacağım arkadaşlar. Promosyon dönemi e, bu, bugün yirmi dördünde başladı. on altısına kadar arkadaşlar, Haziran on altısına kadar devam edecek. Toplam ödül havuzu bir milyon dolar. Etkinlik sayfasına beraber katılacağız. Otomatik yatırım planı oluşturacağız arkadaşlar. Otomatik yatırım planının ne işe yaradığını detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk elli bin kişi kazanacak arkadaşlar. Ee, ödüller arkadaşlar iki hafta içinde dağıtılacak etkinlikten sonra. Bu dağıtılan şeyler arkadaşlar, kuponları on dört gün içinde kullanmamız gerekiyor. Burada nasıl kullanacağını detaylı bir şekilde anlatıyor. Bunu da incelersiniz. Şimdi biz bu promosyona katılalım beraber videoda direkt. Şimdi arkadaşlar şöyle Türkçe'ye çevireyim. Etkinliğin bitmesine yirmi gün kaldı. Etkinlik kuralları burada yazıyor. Ben arkadaşlar direkt promosyona katılın diyorum. Fazla uzatmayacağım. Kayıt başarıyla tamamlandı. Şimdi otomatik yatırımı kullanmaya başlayına tıklıyoruz. Evet dostlar, tekrar geçtim video. Arkadaşlar buradakini değil de şu alttan direkt B N B seçeceğim. B N B arkadaşlar minimum bir dolar yazıyoruz buraya. Ben bir dolar yazacağım. Burada arkadaşlar günlük diyeceğim. Şöyle Türkçe'ye çevireyim. Günlük olacak. Bunu onaylayacağım. Günlük bir dolar alacak arkadaşlar. Burada günlük bir dolarlık B N B alacak benden. Ben yirmi gün sonra bunu iptal edeceğim arkadaşlar. Zaten hesabımda yirmi sekiz U S D T'm varmış. Onaylaya bastım. Plan başarıyla başlatıldı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi devam ediyor. Orada iki tane coin seçiyorduk. Ona gerek yokmuş. Ben burada planımı başlattım. Bu plan arkadaşlar, ee, plana genel bakışa gidelim.
Şimdi yirmi gün sonra ben bunu arkadaşlar kapatacağım. Şuradan ee, off'a basacağım veya şöyle Türkçe'ye çevireyim. Buradan planı kaldır diyeceğim. Arkadaşlar her gün saatte burada saat falan yazıyor. Her gün saat dokuzda bir dolarlık B N B alacak. Ben bunu yirmi yirmi bir gün sonra, hatta yirmi bir gün sonra ben bunu kaldıracağım planı. Zaten e, etkinliğe katıldık. Etkinliğe bu şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Diğer tarafta iki tane almanıza gerek yok. Yani tek plan ulaştırabilirsiniz. Ben B N B'yi seçtim. Günlük bir U S D T'lik B N B alacak hesap benden. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz. B M, e, Binance hesabınız yoksa Binance hesabına oluşturun. K Y C yapın arkadaşlar. Binance'a gelin. E, wallet kısmından arkadaşlar deposit'e tıklayın. Deposit'e tıkladıktan sonra arkadaşlar U S D T'ye tıklayın. Burada e, Tron ağını seçiyorsunuz. Kendi U S D T adresiniz var. Bu adresi arkadaşlar yirmi yirmi bir dolar falan gönderin arkadaşlar. Bu şekilde etkinlikten yararlanabilirsiniz. Videoyu fazla uzatmayacağım. Videoyu sonlandıracağım. Videoyu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup diğer airdroplara burada göz atabilirsiniz. Tüm airdropları burada paylaşıyorum arkadaşlar. Eee Kanalıma da abone olursanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere.